Vay vay. Baş düşmanın Sage'i de getirmişler.
Bir şey diyeceğim, şu anki yayın yirmi dakika değil mi? Tamam bu
Şaka yapıyorum.
Kanka bu ne? Ben Vice çok yakışırız Vice'da
Baş düşman değiliz. Normal düşman.
Tamam.
da. Hatta main'im sayılır.
Aynen aynen, kesin kesin.
Kanka ama gerçekten Vice ben nasıl oynayacağım?
Burası. Burası.
Ne bileyim oğlum, onu artık sen düşüneceksin.
Pingim çıkıyor.
Ya yine mi? Oğlum yedi yüz ne? Uranüs Bey merhaba. Uranüs Bey. Gitti. Geçmiş olsun.
Kanka şey eee Sürverler şey değil mi İstanbul?
Evet evet. Yani İstanbul'dayızdır oğlum. Baba geldi diyebiliriz anca başka ülkede olabilir mi?
He ne bileyim benim ping tavan yaptı az önce de.
Lan ölüyordum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Oha!
Vallahi şansına. Bir ghost bir şey var mı? Yok. Ne kadar güzel. Heaven'a çıkıyorum. Klasikle Heaven'a çıkıyorum be.
Oha!
Bir düşman kaldı.
Düz yirmi.
Ne oluyor?
Tertemiz.
Kanka bu maç bize sayılır.
Kanka bir şey diyeceğim. Canım on sekizdi ve adamı klasikle aldım. İki adamı da. Canım on sekizdi. Hala da on sekiz galiba.
Cepleri naz yapıyor galiba.
Yok lan on sekiz değildi.
Kanka
Öyle.
Neyse ne.
ben de üç kişi eşyatla almışım klasikle ama elimde hala klasik var. Ghost'u çaldılar.
Evet, favori haritam olduğunu söylemiş miydim bunun? Favori şey haritam. Çünkü nedeni bilmediğim bir şekilde burada çok iyi oynuyorum.
Burada neonla kayabildiğin için, uçabildiğin için diyecektim.
<laughs> Ne alaka ya?
Tüm füzeler ateşlendi.
İzleyenler için diyorum ya. beş yüz kişi var sanırım. Aa, bu sefer Stinger çekmiş, alamadım.
Işler.
Eksi yememek benim amacım değil.
Kanka karşı takıma bak. Mümkünleri bir kill. Ehe, ezikler.
Neredesin? Ah. Ya da ver ver, geri ver, geri ver, geri ver. Spike ver.
Dolduruyorum.
Ver. Heh.
Hı.
Şeye zorlayacağım bugün.
Kanka Vice ne bileyim yani ya. Vice
Ya da dur, beş bin kredim var. Ben düşürüm.
ilk defa mı oynuyorum diyeyim yani. Anlamadım ki ne diyeyim ben buna.
Burası.
Ben bugün Demir üçü zorlayacağım kanka inşallah yani. Şu an Demir iki sıfırım.
Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Kanka ben de gümüşe çıkabilirim. Şu an bronz üçüm.
Tamam dur lan, böyle smoke ata ata yürüyorum ama inşallah.
Drone gidiyor.
Kanka eee Vice'da bir tane tak bak gibi bir şey var.
Sesleri salıyorum.
Kanka Heaven'ın arkayı kapattım bir.
Onu yapmayı denesem mi acaba?
Kim tarıyor lan? Bizimkiler mi tarıyor?
Büyük ihtimal.
Hayır değil. Ha bizimkiler.
Tamam Heaven kapalı değil.
Spike'ı yer.
Nereye gitti o smoke?
Spike kuruldu.
He, Heaven'ın kapı kısmına gitmiş.
Lan daha ileri <laughs> atmışım. Ya oğlum benim maksimum bilgi ya.
Bir düşman kaldı.
Öf, ben utanıyorum. Koş koş Teo'nun kilini çal koş.
Of yakıyorsun kanka.
Koş koş Teo'nun kili. Koş. Benim kilim o.
So sonunda
Öl.
Kalkma oradan canım.
<laughs> Nasıl tanıdım adamı?
Dolduruyorum.
Vandal beleş. Çöker.
benim hangisi beleş şeyim? Özel gücüm ki?
Eğleniyor muyuz gençler? Hayır mı?
Aa Reyna'da problemi var.
Aman işiniz yok.
Reyna.
Vice'le alakalı hiçbir gram şeyim yok yani.
Dolduruyorum.
Bilgim.
üç kilim var lan.
Bunun hangisi beleş özel güç?
Senin var ya. Ne bileyim oğlum ben, Allah Allah.
Ya tamam.
Ben Vice'ım mı var benim?
<laughs>
Ben nereden bileyim?
Savaşmaya mecalleri kalmadı.
Anladım da. Şimdi hepsi de var.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Spike'ı yine çaldılar ya. Reyna dur. Reyna Reyna kronomi atar mısın?
Kanka bir tane taktik var. Olur mu bilmiyorum ama olursa çok güzel olur.
B, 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 B.
Kronomi atar mısın?
Pompalıyı alıyorlar, şu duvara atıyorlar. İç kısmında bekliyorlar.
Sat.
Böyle.
Silah lazım.
Duvar
Teçhizat lazım.
Sen değil ya.
açıldığında içinde kalıyorlar, sonra adamların oraya gidip öldürüyorlar.
Teşekkürler. Kanka kronomim var. <laughs> Bak elime bak elime. Kronomim var.
Şu yakışıklı Kolombiyalıyı indirme vakti.
Aferin. Fiyatını verdin mi?
Verdim verdim.
Koş ya. Smoke at girelim.
Oğlum ben Vandal'ı var ya öyle bir oynamaya başladım ki bugün biraz manyak. Dur bekle, Heaven'ı kapatmaya çalışayım. Kapatabilirim demiyorum.
Bakmak yok.
Kapandı mı?
<laughs>
Oo. Mustafa iyi oynuyor.
Dolduruyorum.
Oğlum Spike kimde?
Burası.
Spike yok.
Spike yok ya. Aa. Kanka adamı neden görmüyorsun? <laughs> Bu da A F K.
Neyse konumuz bu değil. Devam edelim.
Vallahi sen bir de baktım derdin.
Derdim bu arada.
Baktım A F K değiller onlar.
Ölmeyin lan.
yüz on yedi Reyna. yüz on yedi Reyna site'dalar.
Dur dur dolanıyorum. Bu ne? Aa tost.
Allah Allah.
Ben skin peşindeyim kanka.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Arkaladın onları. Of.
Oha. <laughs> Ben tepki oha.
Son otuz saniye.
yüz on yedi vurmuşum bak. Alamazsan ayıp edersin.
Çok kötü yakalandım. Çok kötü yakalandım. Ne güzel kilo alıyordum. Ultim olacaktı.
Zaten ultin doldu.
Reyna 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 Reyna. Reyna lütfen. Gel açık.
Teco sana veremeyeceğim.
Teçhizat lazım.
Kanka şu an kaç kişi izliyor?
Teşekkür ederim. Bir <laughs> benim ekranın yanında gözüküyor çünkü cevapta.
Drone gidiyor.
Gelirse söylerim. Heaven'ı kapatayım.
Sis atıyorum.
Heaven'a gitmedi değil mi? Yine Heaven'a gitmedi o. Ben biliyorum abi. Yine atamadım.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oh, öldüm. Bir dakika. Mal mal tepkiler vermemem lazım. Bir saniye.
Kan Bu ara Vice iyiymiş herhalde.
Abi Spike nerede ya? Abi canım beş.
Abi hakikaten Spike nerede?
Vallahi canım beş. Öpücük atılma, öpücük atılması için bekliyorum şu an.
Spike taşıyıcımız düştü.
Karşıda zaten
Spike ortada düştü.
bir kişi A F K'ydı sanırım. Okuyalım.
Ha, canım beş. Canım beş. Hala beş.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika, çok heyecanlanıyorum.
Kanka canını bastın mı?
Evet.
Son sözün bu muydu?
Tamam J. Papa. Kaos.
Aa kaos.
Al. Allah.
Lan ay.
Dolduruyorum. Düşmanınla göz göze gel.
<laughs> Kralım ben de ben de.
Daha iyi nişan alırsın.
Ya abi bu her şeyi dilen... Teo sen her şeyi dileniyorsun galiba.
Hakikaten bunlar her şeyi dileniyor.
Allah Allah. Aynen.
Allah Allah. <laughs>
Dolduruyorum.
Kesin kesin.
Klasiğimi istiyorlar ya.
Kanka bu arada senin beleş özellik hangisiymiş?
Yüzleri kızarsın.
Teçhizat.
Benim beleş özellik bilmiyorum.
Hala bilmiyorum. Hala bilmiyorum.
Bakmadım ben.
Hedefler tespit ediliyor.
Özel güç kullanmıyorum ki.
Bak abi Heaven tam şurası oluyor galiba. Bu sefer kapatabildim mi?
Sesleri salıyorum.
Baksana.
Üstüne atacağım. Evet.
Yeee işte bu.
B'de düşman görüldü.
Baba geri döndü.
Dolduruyorum.
<laughs> Ne alaka? Heaven kapatınca girdiğim tripler.
Dolduruyorum.
Koruyayım mı ya? Şurada biri olabilir ha.
Dolduruyorum.
Değilmiş.
Spike kuruldu. Ah, kızdım ama.
Burada ya
Gittim mi sandınız?
adamı göremedim.
Ya git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam eğilmese eşat gidiyor.
Evet. O yüzden taradım. Kendimden utandım şu an. Ulti de çöpe gitti. Çok çok saçma bir oyun olmaya başladı.
Aa benim ultim var.
Altı kilim var. İyi ha. Oğlum ben gelişiyorum. <laughs> yedi turda altı kill alınca girdiğim.
Oğlum iyi oynamışsın oğlum.
Bir gün serbest çalışırsan ölümsüzlüğünden bahsetme Clove.
Bir saniye. Geliyorum.
İşverenlerin en olum...
Hayatları ne anlamsız.
Körüm ben, harbi körüm.
Bari bana versinler.
yedi kill oldu. Evet sayıyorum artık killleri. Kafayı sıyırıyorum.
Ben bu ara hakikaten YouTube kanalı falan açacağım.
Burası.
Kanka aç aç. Ben yayınlarda yayarım seni. <laughs>
Kankişkom'la Kankişkom'la V S attık.
Oo vazgeçtim.
Phoenix ver Phoenix. Phoenix.
Phoenix kim? Phoenix kim?
Phoenix.
Phoenix kim? Phoenix değil mi oğlum?
Phoenix versene.
Canişkom'la dereceli attık.
Phoenix.
Kanka bunu ister misin?
Phoenix. Phoenix. Phoenix takas. Phoenix. Takas.
Ya sabır susmuyor.
Sesleri salıyorum.
Drone gidiyor.
Dolduruyorum.
Ya her şey
Allah çok korktum.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Böyle bir tarama şekli yok oğlum.
<laughs> geri zekalı.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Yakala.
yedi. Evet yedi. Yapacağım bir şey yoktu oğlum. Koşmak en mantıklısıydı.
Tüm füzeler ateşlendi.
otuz dört vurmuş.
Ayakta kalan son oyun.
Ya abi körken bana nasıl vuruyor ya? Bela atacak bir de.
Abi canı azdı yoksa bela bela aldı. Belasını kaçıracaktı ya.
Anlamadığınız bir şey varsa sorun.
Oğlum niye çalıyorsun onu?
Bazı hiçbirimizin işine yaramaz.
Aa herhalde körüm beleşmiş. Çünkü bu tür körümü kullandım ve geri geldi.
<laughs> Abi adam hala, hala anlayamadı ya. dokuz turdur baksana.
Ya Spectre.
<laughs> Çalamadı.
Ah, kızdım ama.
Abi kızma abi.
Mide kaçıyorum.
B'de düşman görüldü.
Ya Reyna bir susacağım mı gerçekten ya?
Abi kızdı.
Boş konuşmak da üstüne yok.
<laughs> Konuşuyor mu?
Evet.
En son sövdüğü için muteledim ben onu vallahi. Yayına ses gitmesin. Çünkü yayının sesine gidip gitmemesini kapatamıyorum. Ay,
Hedef yerde.
Seyirci yanından bakıyoruz. Adam.
Arkala kanka onları arkala. Kanka soldan arkalasaydın ya.
Spike kurayım ondan sonra.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Bak şimdi bak abinin eğimini seyret.
Oraya eğim koy.
Abinin eğimi seyret.
Bir düşman kaldı.
Ben niye mermi yenileyip duruyorum ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Almaz o.
Gittim mi sandınız?
Alamaz onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha! Bir tane daha headshot yedim.
Oo.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ver lan Spike'ı. Teo'ya kaptırmayın.
O P aldım oğlum.
Kurtarmak değerli ama şimdi sırası değil.
O P O P. Yanına da shorty.
Teçhizat lazım.
Gelin abi.
Burası.
Ya bak gerçi kimse beni duymuyor ki. Ben sadece seninle konuşuyorum. Gelin ağa diyorum. Çoğul konuşuyorum. Kanka bak ne kadarmış bir çay? Bak kafe diyor. Kahve kanka iki üç yazıyor. iki üç ne bakalım? <laughs> Kahve pahalı galiba.
Sonları geliyor. Hedefler tespit ediliyor.
A'da düşman görüldü.
Biri sindirildi.
Yeter.
Gençleştim resmen.
Av başladı.
Burası.
Dolduruyorum.
Dıkşın dıkşın.
Heyecanlıyım. <laughs> Heyecanlandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah bitti. Dön abi. Koş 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 koş. Koş koş koş. Neon yetişir bana ama. Koş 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 koş. Geliyor. Deş sesi duydum. Bak şimdi bak seyret. Geri dönüyorum. Öleceğim ha. Ses vermesem mi acaba? Ya da ver boş ver ya. Adamlar gittiğimi sanıyor. İnşallah. Attığım rotate'e tüküreyim yalnız. O kadar belli ediyorum ki şu an. Kanka ne oldu? Ölüm sessizliğine bozdum.
Son otuz saniye.
Spike kuruldu.
Yalnız ben kurtaramam buradan biliyorsunuz değil mi?
Kanka sesim kapalıymış. Kurtaramazsan da altı altı.
Buna mermisi.
Sıfır vurmuşum bir de. Bir de sıfır vurmuşum. Kanka çok heyecanlı.
Taraf değiştiriliyor.
Ama hiçbir hasar almıyor.
<laughs>
Hasar görmezlik açmışlar.
Hakkımı istiyorum.
Kanka şu şey değil mi? Böyle bir tane kart var. Bak şu arkaya Killjoy fotoğrafı var ya.
Teçhizat lazım.
Öyle bir kart var. Oho sen gitmişsin bile.
Teçhizat lazım.
Geldim geri.
Phoenix yok sana Şerif. Aha. Bak şurada Killjoy fotoğrafı var ya.
Nerede?
Öyle bir kart var. Hani şu telefonda gözüken var ya kart. Şu. Bak bak şu telefon ekranı gözükmüyor ki.
Ha.
Hani biz yılan taktık oraya. Onun gibi. on kilim varmış. Telefondan görüyorum. Kanka oyuna gizli telefon soktum. Nasıl? Okula telefon sokmak gibi. Ben saçmalamaya başladım galiba. Öyle bir his var çünkü. Evet burada değiller. O zaman ölelim. Bak şimdi seyret. Ee, ben dolanıyorum backside'den.
B'de düşman görüldü.
Aa!
Aa, eğimim çok kötü.
Oğlum olayı görmen lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
doksan iki, doksan iki Reyna.
Hadi eyvallah.
Kanka karne hediyesi olarak numara mı aldın?
Yo.
Of ya oğlum. Be, be, Oo ben susuyorum.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım.
Ben, ben böyle uzun süre konuşunca Türkçem kaymaya başlıyor.
Hak ettik bence.
Suriyeli moda açılıyor. Böyle mesela merhaba diyemiyorum.
Benim de kekeleme başlıyor bu arada.
Merhaba bir şey oluyor bana böyle. Suriyeli moda açılıyor.
Teçhizat lazım.
Kanka olmasın daha iyi bu ara gerçekten. Çok kötü bir skin.
Doğru, doğru, doğru. Dur.
Midem bulandı.
Gizlice bakmak yok.
Niye?
Iı.
Hasta mısın kardeşim? Geçmiş olsun.
<laughs> Yok kanka ondan değil, skin ne diyor.
Bir geçmiş olsun alalım.
Skin çok kötü.
Niye niye?
Skin çok kötü çünkü.
Spike yerleştirildi.
Ha, anladım. Ben tam, çok, çok yanlış anladım.
Ah,
Hani karnın ağrıyor da e, hastasın da o yüzden midem bulanıyor. Seni öldürdü. Nerede öldürdü? Bekle onu öldüreceğim. Kesinlikle öleceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Git lan. Manyak.
helal çıktı.
Ya ben
<laughs> Neydi oğlum, adam iki saat önünde dolandı.
<laughs> Bıçaklayış, bıçaklayasım vardı da yapmadım.
Ölmeyin.
Öldürdüm.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Ya Reyna biraz oynasana kardeşim ya.
Reyhan'ın kaç kilo?
Kanka laf etmek çok zevkli.
Teçhizat lazım.
Oğlum oha ikimizin de on bir kili var. Artık seninle aynıyım. <laughs> Artık seninle aynıyım.
Teçhizat lazım.
Ben de fark ettim az önce.
Teşekkür ederim. <laughs> Klasik.
Neye?
Teçhizat lazım.
Silah verebilecek var mı?
Arkadaşlar klasik alır mısınız?
Vandal istiyorlar. Ben daha kendim <laughs> Şerif oynuyorum.
Silah verebilecek var mı?
Klasik alın. Klasik var. <laughs>
İstemedin ki oğlum. Yerden bir şey aldığında gidiyor isteme.
İstemiştim. Kesin buradalar ha bak bak.
Ah, kızdım ama.
Oğlum B'deler.
Tam burada değillermiş. Tam burada olsalardı Neon'un salak salak koşma sesi gelir. Evet mide klasik.
Hem de burada olsalar ulti basmazdı.
Kanka ben niye klasik oynuyorum?
Sen klasik mi oynuyorsun?
Spike yerleştirildi.
Ben klasik oynuyorum. Spike B'de mi cidden? Hepiniz B'deyken adamlar Spike'ı kurdu mu? Oğlum utanın Allah'ım.
Ben daha şimdi döndüm ve Neon'a headshot'ı çaktım.
Bir düşman kaldı.
Kim çaktı? Ben çaktım.
Kim ki kilimi çaldı lan?
<laughs> O Vandal benimdir. Lan bir
Burada silah var.
çözeceğiniz mi artık Spike'ı?
Teşekkürler.
<laughs> Adam istedi ne yapayım?
Bakın.
Tork ne oğlum bu ne ya? At bunu ben klasik oynayayım daha.
Oğlum vallahi geçen sezon kadar kötü bir set yok.
Ölümün.
Kanka bu sezon çok iyi ama ya. Ben o Ghost'u alacağım ya.
Evet, bu sezon güzel. Lan beleş Vandal aldım.
Nerede?
Nerede? Yere
Çıktı. Biz niye sürekli A geliyoruz?
yanlışlıkla atmam oğlum, yerde beş saniye, yerde beş saniye boyunca durdu.
Sanki adam sanki adamlar
Hatta ben kendime Spectre almıştım. Daha ondan sonra ben aldım.
Spike yerleştirildi.
sanki adamlar A geliyormuş gibi hepimiz A gidip geri dönüyoruz. <laughs> Çok mantıklı çünkü. Arka arkadan
Aa, kaos buldum.
Heaven'ı kapattım. Bir de backside'ı. Ha, backside sayılmaz aslında orası ama.
Sesleri salıyor.
Bir düşman kaldı.
Oo, öldüm. Kanka Kasım var ben kaçıyorum. Alırsın.
Oha!
Spike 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 spike.
Kanka bir kare kalmış.
Al.
Teşekkürler.
Dolduruyorum.
Herkes de benden istiyor ya.
Kanka canım otuz kere canım otuz kere karşına ona headshot attım.
Ben buradayken olmaz.
Bir de Sage'e.
Bak bende ne var? Sende de varmış.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Oğlum biz de tam fakiriz ha.
Karşı Sage'le karşı Neon'a canım otuz kere headshot attım.
Her şeyi yerden çalıyor.
O yüzden çok mutluyum.
Kanka, kanka şeyi spamlasana şey elindeyken. E, kaos elindeyken incelemeyi spamla bak saçma sapan bir şey oluyor.
İncelemeyi mi spamlayayım?
Ha, full inceleme tuşuna bas.
Hadi.
Adama kaos elindeyken diyorum gidip telefon alıyor. on iki kilim olmuş. Senin öyle kaç kilim var? on beş. Ne kadar güzel. Yine A geldik yine gidiyoruz.
Hedefler tespit ediliyor.
Çok mantıklı çünkü. Dro- Drone'un hangisini de ölmüyor. Ya niye patlattı? Çünkü şey süresi bitti. Kendi kendime cevap veriyorum.
Kanka ben hala hiç özel güç kullanmadım.
Niye? Ben de kullanmıyorum ki. Bir tane smoke attım az önce Heaven'a o kadar.
Yine adam.
Ya hani karakter sevmiyorlar ya, bence çok saçma.
Sis atıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ondan sonra ben de onunla oynayamıyorum, şununla oynayamıyorum diyorlar da zaten önemli olan bence eğim.
Bir düşman kaldı.
Adam ölmüş ya. Ben de sıkıyorum hala. Kanka bana kanka kanka kim çözüyor?
Burada silah var.
Ha, şey yapsana.
Tamam gel.
Teşekkür ederim.
Şimdi ulti vakti. Oha kronomi var. Kronomi istiyorsan tabii.
Ha ha Phoenix ulti geliyor. Phoenix ulti geliyor. Phoenix Phoenix. Phoenix lütfen Phoenix. Phoenix vallahi ultim geliyor.
Dolduruyor.
Phoenix.
Ultim hazır.
Phoenix Phoenix senin ben var ya Phoenix.
Kanka kronomi istiyorsan burada kronomi de var.
Phoenix. <clears throat> Ruhum Ka- ulti bastı.
Dolduruyorum.
Kanka Phoenix ulti bastı.
İşinizi düzgün yaparsanız sorun çıkmaz.
<laughs>
<laughs>
Gerizekalı ulti bastı.
Bu ara A'dan gelecekler. Neden diye soruyorsan yani A'dan gelecekler.
Aha sana gel. Şimdi ölürsen döveceğim seni. Bekle ekrana yumruk atacağım. <laughs> Sana gelir bak. Bak abi şuradan eğim koyuyorsun. Sonra headshot yiyorsun. Headshot yiyeceğim taktiği.
Demir bir nasıl alınır?
Aa, headshot yemedim. Bu bir gelişme.
Ah kızdım ama.
Ama ölüyorum.
Bunun ulti tekrar nasıl doldu lan?
Ama ölüyorum. Ama böyle olmaz Neon yani. Ya dört turda bir... Türkçem kaydı yine ya. Adam dört turda bir ulti basıyor.
Spike B'de düştü.
Bu maç M V P'liği unutayım da. Maçın kaçıncısı oluyorum lan ben?
Bir düşman kaldı.
Lan
bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı oluyorum ben maçın. Oha. on iki kill altıncı oluyorum.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
<laughs> Adamın yanında üç tane kaos var. Değiştirip duruyor Phoenix.
Tüm gün onları nasıl vuracağımızı konuşmak yerine
Ay.
benim orada da iki tane vardı.
Şimdi gerçek kömür vandal.
doğrudan işe koyulalım.
Kanka istersen şerif alabilirim fazladan.
Kanka kömür vandal ve demir uğurluğunun gücünü görüyorsun bak. Seyret şimdi. Nasıl headshot yiyor.
Kanka şerif istesene bir. Şerif iste bir.
<laughs> Niye niye gerek yok. Param var. Ha boş ver tamam tamam.
dokuz bin liram var.
Silah
Al al.
Her türlü diğer tür dokuz
verebilecek var mı?
<laughs> Tamam al al.
bin alacağım.
Teşekkür ederim.
Sadece Şerif oynayacağım. Dur vandalımı sat.
Başlıyoruz.
Kanka.
Zarları alayım.
Dur Spectre alacağım.
Adamlar A'dan geldi kanka. Çünkü B'den kaybedip duruyorlar.
Hı?
Yine B. Kanka karşı takımın aklı dengesi yerinde mi acaba? Çok merak ediyorum.
Al bir dakika. Bir dakika mermi yememem lazım. Allah'ım dua ederek öldüm.
Spike B'de düştü.
Tüm füzeler ateşlendi.
Neyse imanlı öldük kanka. Dua ede ede öldük.
Ya abi içeri girdi görmüyor musun? Sen, Aa,
<laughs> İyi bak.
sen hangisini izliyordun?
Biri düştü.
Ben Phoenix'i izliyorum.
<laughs> Phoenix'in ölümü çok güzeldi.
Bak Reyna'yı izliyorum şu an. Reyna Baba Pilo.
Reyna adamı gördü. Adamı gördü ve sıkı wow.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Zorla aldı adamı. Bak bir arkasından gelecek Reyna'nın. Ben biliyorum bunu söylemeyeceğim. Bak dedim.
Leyla.
Kanka saçmalama, sesin yayına gidiyor. Unutma bunu da, ona göre saçmala.
Evet tamam.
Ona göre saçmala, benim için fark etmez.
Son otuz saniye.
Tam da değişik sesler çıkaracaktım ya.
Hedefler tespit ediliyor.
Çekilin yolumdan.
Abi yine oradalar ya. Aa değiller. Aa, aha buradalar. Kesin buradalar. Bilmiyorum ama.
Füze ateşlendi.
Buradalarsa gidelim ölelim.
Tamam dön dön. Mid'den gel hatta. Heh. Mid'den bir geç.
Bu körü var ya bu körü. Bir numaralı erkek.
Bir düşman kaldı.
Sen öldün mü? Ha, oo ben kimse alamadım ki, ne yaşandı?
Kilimi çalıyorlardı.
Kanka üçüncülüğü kaptırdım.
Oğlum kronomi vardı sanki maçta.
Son sayı.
Artık hiç kronomi yok.
Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
Ben üçüncülüğü kaptırdım.
Ben birinciliği kaptırmadım. Aa, karşılaşma M V P'si olabilirim şu anda.
Aynen.
Silah lazım.
Üç kill aynen.
Teşekkürler.
Evet, üç kile ihtiyacım var. Bir ihtimal alırım.
Bitti oyun ya. Bir şey istiyorsanız alayım.
Alacağım. Bir ihtiyacı olan, bir ihtiyacı olan alacağım.
Drone gidiyor.
Öldüm bile ya. Kanka bu tur satın.
Üçü sindirildi.
Niye? Bana ne?
Olur öyle.
Oha.
Oh bizim şeye bak.
Ben ne yapıyorum?
Gittim mi sandınız? Geliyor, tut.
Bir düşman kaldı.
Benden kurtuluş yok.
Cici.
Bitti.
Kilimi çaldı.
Savunucular kazandı.
Kilimi çaldı.
Gençleştim resmen.
Benim de asistim oldu.
Aa. <clears throat> Güzel maçtı ve demir üçüm galiba. Yok lan demir iki buçuğum. Demir iki buçuk ne ya? Neyse demir iki buçuğum. Aynen.
Ben de bronz üç buçuğum.
Yok lan.